Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle yeni bir kahve falıyla yeniden birlikteyim. Aylardan Ekim, günlerden yay, özellikle yaylar için niyet ettim ve kapattım. Bakalım kahve fincanımızın enerjisinde neler var. Sıçrayarak açıldı böyle. Zaten yaylar da genel olarak bu şekilde oluyor. Sürprizlerle dolusunuz çünkü. Hemen şöyle bir inceleyelim bakalım kahve fincanının içerisinde neler var. Şimdi ilk olarak burada şöyle bir baktığımda güzel arkadaşlarım. Yani böyle ayağına sanki bir şey takılmış bir adam olduğunu görüyorum. Böyle bir taşa değiyor olarak gözüküyor ve sanki ilerleyemiyor, istediği noktaya gidemiyor gibi bir görüntü var kesinlikle burada. Ve adım ellerini arkasında kavuşturmuş sanki ve varmak istediği bir yer var olarak görüyorum ben açıkçası. Ama bu ayağına bağlanmış şey ya ayakla ilgili bir sorun ya bir engeli simgeliyor. O yüzden de burada böyle yani gitmek istediğinizi görüyorum açıkçası. O şey her neyse yapmak istediğinizi görüyorum. Çünkü bir şey izliyor olarak çıkmışsınız. Ve sevgili arkadaşlar, burada görebildiğim kadarıyla siz böyle küçük periler gibisiniz. Çünkü periye de benzer böyle adeta saçları iki topuzlu süzülen bir karakter olduğunu görüyorum. Özellikle yaşınız kaç olursa olsun hep böyle genç kaldığınızı düşünüyorum. Yaylar <laughs> biraz öyledir. İçindeki çocuğu beslerler, yani öyle bir laf vardır ya, yani içimdeki çocuk. O yüzden de sizin biraz o şekilde olduğunuzu görüyorum. Yani böyle o içinizdeki çocuk kesinlikle var ve güzel yani. Gelecek günlerde oldukça güzel bir askı olduğunu görüyorum. Düzen simgeliyor. Yaylar bazen dağınık olabilir ya da akıllarında çok şey olduğu için öyle hissedebilir. Ama gelecekte şöyle bir bakıldığında bence yani koşullar o kadar güzel ki sizin için. Siz bile o güzel hayatı yaşıyorsunuz ve o askı zaten düzeni simgeliyor.
Yani dediğim gibi böyle gerçekten çok uçuk kaçık, çok güzel simgeler var. İyi simgeler var. Bir insanın hayatında yani olmasını isteyebileceği her şey açıkçası bu küçük fincanda var sevgili arkadaşlar ve yaylar. Yayları zaten severim. Hayatlarında da bol kısmetli insanlardır. Bize vurmadı Ayça'cığım demeyin. Çünkü kısmetin ne zaman vuracağı belli olmaz. Yani yayların öyle özel bir yönetilişi vardır sevgili arkadaşlar. Jüpiter yönetir ve Jüpiter de zaten mitolojide bolluk berekettir. O yüzden de böyle hani vermez vermez bir anda her şeyi verebilir. Bence o yüzden de her zaman o bolluk bereket enerjisinde olmalısınız. Yani mutlaka size bir şekilde o karşılık olarak da gelecektir. Şimdi hemen tabağa geçelim. Tabakta gördüğünüz gibi şurada bir üçgen var sanki. Şöyle de uzunca bir kaplayan alan var ve bence buradan çıkmaya çalışan kişiyi de şu olarak yorumladım. Tepesinde de 3 nokta var. Bunlara bakıldığında hani klişe bir kahve falı yorumu vardır ya 3 vakte kadar diye. <laughs> O şekilde başlayacağım ama 3 vakte kadar güzel kısmetler görünüyor. Fırsatlar özellikle hayatınızda görünüyor sevgili arkadaşlar. Bir yere çıkmaya çalışıyor olarak gözüküyorsunuz. Yani hayat tarzımız pek benzemeyebilir ama belki yaşlarımız yakın değil. Belki farklılıklarımız var ama ne olursa olsun buradaki beni izleyen yayları kendime yakın hissettim diyebilirim. Çünkü bence o enerji, işte o fırsatları yakalama falan çok güzel yani özellikler. Burada da yine öyle özellikleri olduğunu görüyorum. Yaylar için de iyi zamanlar olduğundan bahsetmek mümkün sevgili arkadaşlar. Dilekler falanlar filanlar. Bence her şey sizin için gayet güzel olacak. Gayet güzel gelişecek ve gayet güzel ilerleyecek.
Yani burada bir dediğim gibi yukarı doğru çıkma hali var. O yüzden de bir ilerleme hali var yani. Bazen böyle basamak basamak adım adım ilerlemek daha iyidir. Ben de YouTube'da öyle yaptım. Bir anda böyle 6000 takipçi olmadı da her basamağı ayrı ayrı çıktım. Her basamağı ayrı ulaştım. Burada da zaten tabakta da görebildiğim kadarıyla işleriniz de gayet iyi yürüyor, ilerliyor. Hani başka böyle Ekim ayı için söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum ama yani burada dediğim gibi biraz böyle uçarı kaçarı haller var. İstediğimi yaparım halleri var. Bazen de mantıklı kararlar var. Yani siz de ne ararsanız var sevgili yaylar. Bence çok dolu dolu yaşamayı seviyorsunuz kendi hayatlarınızda. Hani böyle o dolu dolu yaşama halini her zaman istiyorsunuz. Bazen sizden beklenmeyecek şeyler yapıyorsunuz ama bazen de oldukça mantıklı kişiler olduğunuzu görüyorum ki bu mantık da gerçekten size yarıyor olarak çıkmış. Çünkü o uçarı kaçarı halinizden enerjiyi buluyorsunuz, yakalıyorsunuz, harekete geçiyorsunuz. Mantıklı kararlarla da tam yayın 12'den isabet ettirmesi gibi hedefinizi isabet ettiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. O yüzden güzellikler sizinle olsun. Herkesin bir dileği vardır. Benim de var. Amin derseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan başka yorumlarda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.